Arkadaşlar selamun aleyküm, merhaba diyelim, hayırlı işler diyelim. Arkadaşlar bugünkü aracımız Octavia, Skoda Octavia J motoru. Bu aracımıza ne yapacağız? Triger kayışını sökeceğiz, değiştireceğiz ama triger kayışımızı sökmeden önce aman tanrım diyoruz. Burada bir yağ kaçağı var. Şarj dinamosunun üstüne doğru akmış. Pompamızdan buradan vermiş herhalde. Triger kayışını sökeceğiz arkadaşlar. Buraları dağıtacağım. Buraların temizliğini yapacağız. Aracımız bir müşterimizden geldi YouTube üzerinden. Ustacığım Volkswagen yapıyor musun? Yapıyoruz. Evet abi dedik. Şarj dinamosunun oraya bakacağız. Triger kapağını açacağız. Orada bu şekilde e, antifrizini koyacağız. Trigerini değiştireceğiz arkadaşlar. Trigerimizi ne aldı? Abimiz İna marka almış arkadaşlar. İna marka motor kayışını değiştireceğiz. Bilyası var. Burada bilya, gergi bilyası var. Setimizin içinde bu şekilde açıyoruz. Bakın. Triger setimiz burada. Bilyaları da burada. Şimdi aracı sökeceğim arkadaşlar. Buralarda açacağım. Triger setini söktükten sonra devam edeceğiz. Buraları sökmem için bu bidonu alacağız. E, mazot e, filtresini kazanını alacağız. Buraları alacağız. Sulağı sökeceğiz. Lastiğimizi sökeceğiz. Buralarda en son yıkayacağız arkadaşlar. Aracımızı sökme işlemlerine başlıyoruz. İbo neye bakıyorsun İbo? Bitti mi araba İbo? Evet, bu da arkadaşlar bunun videosunu da izlediniz herhalde. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah deyip başlayalım. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün cuma arkadaşlar. Evet arkadaşlar Skoda'mızı söküyoruz. Yağ şeklini görüyorsunuz. Mazot burayı ne hale getirmiş. Şimdi kayışımızı sökeceğiz buradan. Gergi bilyası ve kayış değişecek. Oğlum oradan bir tane pim getir Devran. Yağ kaçaklarını ve triger kapaklarını yıkayacağız arkadaşlar. Güzelce temizleyeceğiz. Ona göre bakalım arkadaşlar.
Hangi filmden usta?
Şu bir tane pim getir. Şu gergi on dört on beş, ha, onun kalını getir biraz. Tamam, onu da takalım. Burayı da bir yıkayalım güzelce. Pislikler, yağlar, triger kayışı, devir daimi değiştireceğiz. Devir daimini de kontrol edeceğiz. Heh. Evet arkadaşlar, aracımızı söktük. Buraları yıkayacağız güzelce. Sentemizi görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Buradan Kerem Usta'ya çok teşekkür ederiz. Bizlere destek oldu. Oto tamircim Kerem. Evet, buradan da aşağıda Yerimiz var. Bu aracı sökeceğiz tam şurada kısımda. Senteye ok işaretine getiriyoruz. Aracımızı sökeceğiz. Burada dikkat etmemiz, e, biz müşterimize söyledik. İna marka aldı. Onu kullanıyoruz. E, trigerimizi takacağız arkadaşlar. Orijinal şekilde ve buradaki yağları ve mazot kaçakları yıkayacağız. Oraya mazot kaçağı aktığı için şarj dinamosunu da biraz doğal olarak arabayı çalıştırdığımızda şarj lambası yanıyor. İçindeki kömür de iletkenliği olduğu için. O yüzden ne yapacağız? Triger kayışımızı sökeceğiz. Burayı bir sökeceğim. Bir temizleyeceğiz. Temizliğini yapalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, temizliğini yapacağız. Şimdi trigerimizi komple buralar tuttuk. Ee, devir daimi sökmeden önce buraları güzelce bir yıkayacağız. Evet, ilaçla yıkadık arkadaşlar. Burada bir yoğun bir kaçak vardı. Tamam, ilaç onu. Evet arkadaşlar, ilaçla yıkadık trigeri komple. Devir daimi sökeceğiz. Orada da akan kirleri görüyorsunuz. Komple bu şekilde temizliğini yapacağız. Sent ayarlarını da yaptık. <coughs> İlaç biraz kimyasal olduğu için. Evet, bu şekilde kirimiz akıyor. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Devir daimi getir Devran. Buraları yıkadık arkadaşlar. Yağ kaçağı mazot orayı hep mahvetmiş. Dinamonun kafasını da yıkayacağız. Şimdi burada aracımızın devir daimini değiştirdik burada. Bu şekilde eskisi de burada. Yine marka. Bu civatalarına kadar değiştirdik arkadaşlar. Şimdi ayarlayacağız triger sentemizi. Kerem Usta'ya buradan selamlar, oto tamircime. Yine bize destek oldu. Allah razı olsun. Temizliğini ve kapaklarda yıkadık arkadaşlar bu arada. Triger kapağını yıkadık burayı. İşaret buraya gelecek. Yine marka kullandık arkadaşlar. Şimdi montaj esnasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, e, triger temizliğini yaptık. Şu an sentesini ayarladık. Buraları gevşek bıraktık arkadaşlar. Sente aşağıdan alacağız. Sonra bu vidalarımızı sıkacağız. Yerine oturtturacağım. Güzelce temizliğini de yaptık burada. Bu şekilde görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Triger kayışını taktık. Aracın motor kısmını yıkayacağız, bu kısımları ve üstünü yıkayacağız ve burada şarj dinamosunun olduğu yerde ve mazot kaçakları var. Onları halledeceğiz. Ee, biraz bunları yıkayalım, bir bakalım burada. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, Skoda'mızı bitirdik. Motor temizliğini göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde motor temizliğini yaptık. Abimiz de burada geldi kendisi. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi burada yağ kaçakları vardı. Burayı yıkadık. Bir hafta sonra bize kontrole gelecek. Ee, bu şekilde aracımızı yaptık. Testini yapacağız. Yağ kaçağı, su kaçağı var mı? Onlara göre bakacağız arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone ol. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. <laughs>
Sağ ol abi.
Sen.